Evet arkadaşlar, bugün kite nasıl otuz beş rank yapabiliriz onu yapacağım. Şimdi ilk olarak kiti aksın yıldız gücünü falan almanız gerekiyor. Futbol veya çift hesaplaşmada şu aks çok güzel yararlı oluyor. Ama ben bu aks tek aksım olduğu için şeyde de kullanıyorum. İstediğim haritada kullanabiliyorum yani kısaca. Ee, şimdi kitin o yıldız gücünü almanız gerekiyor. O yıldız gücünü aldıktan sonra bedavadan maç kazanmaya başlayacaksınız. Sonra bir sürü taktikle falan e, dost oluyorsunuz. beş dakikada alabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi boss savaşı geldi. İleri doğru çılgın deneyler ve boss savaşında çılgın on altıyı geçmeye çalışacağız Enes'le. Bu Laz'ın burnu benim arkadaşım beş yaştan Enes, tanıştırayım size. E, telefonla konuşmuyoruz şu an. Neyse, ben konuşmamı bitirdim. Yani konuşmayı bitirdim. Heyecanla heyecanla anlatacağım size. Hızlı bir şekilde şuradan gelebilirsek. Gelebilirsek. Tamam. Tamam. Bismillah. Arkadaşlar bir de kite yirmi rank yapmayı planlıyorum. Daha kiti açamamış olanlar var. Onların haline üzülüyorum. Yani bu bug'dan faydalanamayanlar sıkıntıda. otuz yedi K olmayı planlıyorum. Ya otuz yedi K olabilirim her an. Çünkü çok kasıyorum. Çok kasıyorum ve o kadar da maç atıyorum. Çok hızlı oluyor dediğiniz gibi. Gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde diğerki maça geçelim. Bir de yeni bir ses şey kayıt programına başladım. Oradan size anlatmaya çalışacağım. Bugün ara tatilde yani biliyorsunuz ki amcamla iddiaya girmiştik. Buraya gelebilirsek. Geçenki videom on beş izlenmiş veya on izlenme falan al almış. O yüzden bundan sonra şöyle yapacağım. Bu videoya on beş like veya on beş izlenme gelirse yine video atacağım. Farklı deneylerle alakalı. Soru cevap videosu atmayı düşünüyorum. Nasıl kullanıyorsun falan filan. Onları araştırmayı planlıyorum. Zaten görmüşsünüz.
Of, yenildim adamların dişleri ya. Neyse. Arkadaşlar biz böyle beş dakikadan bir konuşalım. beş dakika ara verelim. Yine geliyorum. Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra geri döndüm. Ee, şöyle bir yapabilsem klasik bir şekilde güzel olacak. Stu'yu mu atlasam bilmiyorum ama fikirsiz kararsız kaldım. Bundan sonra güncel olarak videolara dört dakika veya dört, dört dakikadan önce atmayı planlıyorum. Yani dört dakika sınır falan olacak videolarımda. Biliyorsunuz ki bin <laughs> abone yani çok az kaldı desem kalmadı. Az kalmadı, çok kalmadı, öz kaldı. Öldüm, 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 öldüm. Hadi lazım buradan, hadi. Of, çok güzel oynuyor yalnız Enes. Tavsiye ediyorum yani. Ee, evet. Yani bana göre ya daha doğmadım. Of. Neyse, boş verin. Şöyle giriyoruz işte. Seçili oluyor zaten. Ben sekiz seviye yaptım. dokuz seviye yapınca gücü aç şeyini alabiliyorsunuz veya bence ben bunu alırdım. Dostluk maçlarında falan bunu alıyorum. Daha rahat oluyor. Liderlik tablosuna bakalım bir. İşte T R. Of. Aa, sonlara doğru gidiyoruz. Max kaç tane yapmış ben bakamadım. Ben iki yüz yetmiş dört, o dokuz yüz iki yapmış. En son baktığımda şey falandı. Neyse. altı dakikaya gelince bitireceğim yani videoyu. Onun dışında Supercell Park, e, güzel kostümler tasarlamaya çalışıyorum. Bugün efsanevi çıktı. Yani Supercell beni ödüllendiriyor. Öyle düşünün. Onun dışında yarın şarkılı videolar atmayı düşünüyorum veya öbür gün fark etmiyor, gelecek hafta falan. Ben şöyle alıp ben gireyim böyle. Tamam. beş dakikada birine giriyorsunuz, bitti. Kaçıyorsunuz da o oksta. Ama sekiz bit gelme gelme gelme. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Bugün short videosu atacağım. İnşallah çok izlenir. İnşallah çok beğeni alır. Dualarımla. Abone olan herkese inşallah efsanevi star hediyesi falan çıkar. Benim duam o yani. Sağlıcakla kalın. İyi seyirler. İyi eğlenceler.